bakalım yeni ayar deniyorum Allah ım. gaz vermelim yeni açtık makinayı ne yapıyorsunuz gençler bayağıdır video atmadım çünkü sağlıksal problemlerim vardı halen daha kötüyüm de açayım dedim öyle bir de akşam oldu yani hava karardı şu karanlığı test edeceğim İnşallah güzel çıkar. Geçen ışık patlıyordu. Sürekli git gel git gel oluyordu. O olmazsa güzel olacak. 8 olsun gidelim. Hava da leş gibi yağmur yağabilir. Bana müsaade edin. Keskin bir dönüş. Hadi bakalım. Yeni mont aldım. Her yerinden koruma fırışkırıyor. Allah bu ne lan? <laughs> Burayı da eşmişler. Asfaltsız. Montun her yerinden koruma çıkıyor. Hem içinde koruma var hem dışında. Omuzunda ve kol dirseklerde dışta koruma var. Aynı şekilde omuz ve dirseklerde içte koruma var. Sırtında koruma var. Göğüs koruması var. Tam fermuarın sağında solunda böyle. İlk defa göğüs korumalı bir montum oldu. Bundan önceki iki montumda göz koruması yoktu. Yazlık montum var. Onda da göz koruması yok. Onda göz koruması için cep bile yok. Bundan memnunum. Kışlık üşütmüyor. İnşallah korumaları kullanmak zorunda kalmayız. Uygun da fiyattaydı. 7.500 TL. Markasını söylemeyeyim. Sonra reklamlı muhabbeti falan oluyor. Bu işleri bilmiyorum gerçi ama gerek bir risk etmeye. Sonra derler, "Ay efendim, reklam yapmışsın. Haber etmiyorsun." Hava da üşümüş ha. Motorda 45 bine yaklaşıyor. 45 binde bakım var. Bakalım ne kadar tutacak. Bir gideyim de onun da fiyatını şey yapar, Video çekerim. Belki içeride çektirmezler de. Giderken ve çıkarken bir şeyler yaparız. Mikrofonun yerini de değiştirdim. Biraz aşağıya aldım. Bir de yanak petlerinin dibine sıkıştırdım böyle güzelce. Hiç kımıldamıyor ama nasıl ses alıyor bakacağız. Akşam çekimi tam akşam oldu geçen paylaştığım akşam videosu çok karanlık çıkmış ama halbuki o kadar karanlık değildi güneşin batıyor olduğu zamanlardı her her aydınlıkta aslında çıplak gözle gördüğümde ama videoleş gibi çıkmış Işıklar git gel olmuş inşallah bu böyle olmaz bu yeni ayarı tutturduk mu devam yeni makineler çıkmış gördünüz mü bilmiyorum yamağalar ondalar millet kawasaki diyor ama kawasaki pcx çok güzel olmuş arkaya disk ve ekranı müthiş. Yeni Nmax. Önünü pek beğenmedim ama güzeldir illaki. Nmax Tecmax. Güzel yani. Yaman'ın Türkiye resmi sayfasına şey koymuş. MT-03 R3. Allah kısmet ederse MT-03 çok sıcak bakıyorum. Tabii fiyatı ne olur bilmiyorum. 25'ten ziyade o tam erişilebilir güç bence çok mantıklı. Ama işte fiyatı fiyat bizi üzer mi? Şu Nmax'in yanına bir tane motosiklet istiyorum. Vitesli. Allah. Niye ABS devreye girdi? Halbuki dokundum. Küçük bir dokunuş. Burada leş gibi kokuyor ya. Şu... Eyvallah kanka. Köşede adakçı var. Şuradan geçer miyiz? Şöyle geçeyim ben. Burası daha büyük. Oy ayaklarım dondu ya. Ne geçiyorsun kanka? Sana kırmızı yanmıyor mu? Ha? Bu kırmızıda geçen motorculara yeni bir şey buldum. Herkese duyurayım. Bunlar renk körüymüş. Kırmızıyı yeşil görüyorlar. Yeşili zaten yeşil görüyorlar. Niye dibime dibime geldi ki? Kırmızıda geçen motorculara laf etmeyin. Renk körüymüş oğlum arkadaşlar. Bütün kırmızıda geçen herkes. Adamlar renk körü olduğu için kırmızıda geçiyormuş. Bilmiyordum. Yeni öğrendim yani. Buradan Zafer abiye falan söyleyin. Adam kızmasın. Renk körü arkadaşlar. O yüzden Kırmızıyı yeşil görüyorlar. Fransa'da yaşayan kuzenim var ya, anlatmıştım Soner. O da Enmax alacak inşallah. Çok sevindim. Burada olsa var ya süper olurdu ama işte adam burada değil. İyi ki burada değil gerçi ama olay da iyiydi. Alsın abi küçük bir scooter. Enmax ile başlasın. Sonra bir MT3 olur. Orada MT7, 9. Sonra R1. Sonra MotoGP işte. <laughs> Dayı ne yapıyor? Yani? Oo, alo, kaldırıma çıktı adam. Sormuş. 500 euro indirim yapıyoruz demiş adam. Galiba kaç demişti? Mesajı duruyor da aklıma gelmedi. 3500 3100 euro galiba. Arkada çantası var. Elci kısıtmayı adam hediye ediyormuş. Free hediye. Bir de uzun cam. Kanka dedim arka çanta ve camı mutlaka al dedim. Onlarla beraber ekte. Yani zorla satılan bir şey değil talep ediyor da ekliyorlar. Ama elcik ısıtmayı adam diyor ki sana feda olsun kanka diyor. Senin canın sağ olsun demiş. Elcik ısıtmayı free'den veriyor. Mis gibi ya. Abi işte insanlık görün insanlık. Bir elcik ısıtma kimseyi fakir etmez. Hele yama ayı hiç etmez. Bizimkiler de satmanın derdinde. Millete ne kakalarız. Ne diyelim. Motorların fiyatlarını da takip ediyorum. Şu an Kasım'dayız. Geçen ay 270, 260 küsür galiba. Tam net hatırlamıyorum. MT-25 şimdi de 281 yapmışlar. Hemen zaman, hemen geç bile kaldınız. Alacağım oğlum o MT-25'i. MT-3'ü de çok yükseldim. 330 cc çiçek gibi. O alt devirlere ölü muhabbeti MT-3'te yok. Hiç kullanmadım gerçi ama öyle diyorlar. Doğrudur da. Ya sen bir hayvan oğlu hayvansın ya. Vallahi hayvan oğlu hayvansın. İnsan olsaydın zaten böyle bir şey yapmazdın. Ama insan değilsin ki. Sana da acıyorum. Şu İnşallah güzel çekiyordur ya. Şu ayarları bir tutturamadık. Soner de bir gelse de filtreyi taksam öyle bir denesem. Acaba nasıl sonuç verecek? Kanka dedim ona da. Sen de al bir tane aksiyon kamerası. Çek at yardır. Herkese eleştir. <laughs> o da diyor ki oğlum Türkiye'ye nasıl geleceğim diyor. Dedim gelme unut buraları Yardır milleti disat herkese Hadi abi hadi abi Ha insan varmış pardon göremedim Sorry Bu ne yağ mı? Yağ galiba Videoyu da 2.7K çekiyorum Sanki 4K daha iyi gibi ama Bunun ayarını bilen varsa söylesin Bak 4K çekiyorum Her 16. dakikada 16.40'da videoyu kesip Yeni bir video olarak kaydetmeye başlıyor onu tam bir video yapmıyor mu yoksa default'u böyle mi bilemedim. Hiç öyle bir ayar mekanizması görmedim. Kendi kendine kesmesi garip geldi bana. Tam olarak kaydetmesi lazım ama 16.40'da niye kesiyor anlamadım. Gerçi kesişi pürüzsüz. Yani hiç kesilmemiş gibi videoları ard arda koyduğunda mükemmel devam ediyor ama sonuçta kesiyor. Yerden tasarruf olarak mı yapıyor yoksa bir ayarı var mı bilemedim. Update de ettim gerçi. Ama bilemedim neyse. Varsa bilen yazsın. Bilen yoksa da öğren. <laughs> Benim yine stopum yanmıyor mu? Galiba yine yanmıyor. Oğlum yeni değiştirdim ya. Sırf onun yüzünden şeyden kalmıştım. Muayenede kalmıştım. Adam dedi ki stopun yok dedi. Bir baktım harbi yok. Bir ay içerisinde tekrar gelebilirsin. Ücretsiz gel dedi de yaptırdık hemen. Geçti. Fardan stop farından bırakıyor adam hemen. Acımıyor vallahi. Benim hatam. Kontrol etmem lazım. Bu neyin trafiği ya? Bazen boş oluyor, bazen dolu oluyor. Ha dizi var. Bak bak. Dizi var. Şöyle kafamı kaldırayım. Bak bak elbiselere bak. Ünlü mü la şunlar? Aha ünlüydü galiba o kız. oyuncalara bir nebze olsun kolay olabiliyor ama o sette çalışan set arkası görevliler var ya öf. Çok kısa bir çalışmışlığım olmuştu çok eskiden. Zaten bir kere gittim. Yapılacak iş değil abi. İnsan işi değil yani. O arkadaşlara Allah kolaylık versin diyorum. Gelme abi üstüme. Çok zor iş. Hele kışın daha da zor. Üşüyorsun. Aletler ağır. Hmm, bak nasıl atıyor görüyor musun? İşte 125 bunu yapmıyor. Ulan ben de ne konuşuyorum? Boş boş konuşuyorum ha. Alt tarafı 150 cc'sin. Ne boş yaptın. Allah'ım inşallah güzel çıkıyordur video ya. Şu renk işini çözdük mü? Işık işini. Akşamda çekeceğim gündüzde. Gerçi rahatsızlığımdan dolayı dediğim gibi video falan çekemedim. Ağzımda yara var bildiğiniz ciddi bir yara. İltihap kattı, Antibiyotik kullanıyorum. Çok çok zor, berbat bir şey. Ay, Ayağa koymadık var ya felaketiz ya. Yani. Müthişiz. Kullandıkça daha iyi oluyorsunuz bu arada. İlk zamanlarda çok zordu. Zırt ayağımı aşağıya koyuyorum. Kanka bekle uçamayacaksın zaten. Bak yine devreye girdi. Oğlum dokunuyor mu sadece ya? Yokuş aşağı diye mi? Bir de hafif sıkıyorum. 3 parmak sıkıyorum bir de yani tehlikeli bir durum yok. ABS devreye giriyor gidiyor. Neyse 45'e geldik. Serviste ona da sorayım abi diyeyim. ABS devreye giriyor. Şu frenleri ver bak. Bittiyse yenileyelim. Oy oy oy. Çok fena trafik kankalar Ben boş zannettim Buradan da geçemem ki Çok dar Hadi biraz gidin bak görüyorum gidiyorsunuz Ama patlamasın bari yağmur yağacak gibi Bırak telefon dayı Bırak telefonu Allah Allah hala bakıyor ya İnsanlar evine gitmeye çalışıyor Ama soğuk sen sıcak oturuyorsun da Biz çok da sıcak değiliz yani Şuradan geçeyim lütfen <laughs> Nice oğlum. Müthişsin ya. Şu M-Max'in şu şeyliğini seviyorum. inceliğini Gir. Gir adamın asabını bozma. Geçmez mi kanka oradan? Geçer. Üf, leş gibi koktu. Çöpünün çöpün arkasına girme ki iyiydi. Ben de mi oradan gideyim? O da gidemiyor ki. Kanka dursaydın ya şu adamın arkasında. Hey, leş gibi koktu. Lütfen şunu geçeyim. Hasta olacağım. Mikrop kapacağız. Çok şükür geçtik. Oğlum buz gibi lan. Ayakları mı Şu an fındıkla dayız. Tepedeyiz. Burası soğuk. Aşağı inmemiz lazım. Sen yavaş gidiyorsun diye gelemiyorum. Dengeni bozmayayım diye. Yoksa ben burada fırlayabiliyorum yanlış gerçi. Hoş bir şey değil fırlamak ama ne oldu Şu rüzgara rüzgar bak. itiyor beni sağa sağa. Sağa sağa itiyor sağa sağa. <laughs> Geçin lan. Ortadan gitme. Eh şekerif. Ya da kadın neysen. Kırmızı yanıyor duracağız mecbur. Oy aya bak ne güzel. Ben yola bakıyorum ha. Şurada boşluk var mı? Böyle gitsek sanki daha iyi gibi. Hmm. İstanbul'un en sevdiğim muhabbeti trafiğin çok olması ve muhabbet çıkabilmesi. Yoksa trafik çok da hoş bir şey değil. Ama mevzu çıkıyor işte. Bazen kavga olay olay. Kaydediyoruz. İnşallah bize bulaşmazlar tabii. Kimseyle muhatap olmuyoruz. Yolumuzda gidiyoruz. Oğlum ne biçim dönüyorsunuz ya? Dönülmeyecek yerden dönüyorsunuz. Şu adam yamuk duruyor. Ağzımın içi de çok kötü ya. Konuşuyorum ya. Aslında canım çok yanıyor. Kardeşim, o nasıl giriş? Giriş gelişme sonuç. Ben geliyorum. Açılın. Hey. Telefonu o telefonla oyna onunla oyna. O telefonla oyna ama. telefonla oynaman lazım ki tehlike yarat. <laughs> tamam buralar bizim yolumuz değil ama hava soğuk yardımcı olun Siz siz gidiyorsunuz. Koydurma ayağımı yere. Hadi. Hadi aslan parçası. Haydi. Evet. Evet. Evet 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 evet. evet. <laughs> hayır hayır hayır. Gelme. Şuralardan geçelim sağ salim. Allah'ım yardım ediyoruz. Ediyor bana. Hissediyorum. Şu an hissettim. Gerçekten hissediyorsun. Hayır hayır. Yanaşma. Thank you. Thank you. Clio'cum girmeyeceksin değil mi? Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Şöyle bir selektör yapıyorum ben. Burada giderken akşamları böyle basıp bırakıyorum. Diyorum ki gelen var. Yani ben geliyorum dikkat edin. Babanızın tarlasında değilsiniz. Uyarı mesajı yani. Oğlum o adam niye gitmiyor? Kanka maltepeye gireceksen sinyal vermen lazım. Yani ben öyle biliyorum. Bak adamlar ne güzel sinyal veriyor. Hala sinyal veren insanlar var. Güzel vatandaşlar. Aferin size. Yine apaçilikler. motorcular çok terbiyesiz yani. Bak bak gidişte bak. Oy. Taycan V4 mi bu? S4 S. V4 de Müsaadenizle ben şöyle bir geçeyim. Teşekkür ederim. Canlarım. Hadi oğlum hadi. Üşüdük. Klima da çalışmıyor zaten. <laughs> İnce espri anlayan anladı mı? Aman ha, sakın geçmeyin. Vallahi hayatım biter. Ölümüm sizin elinizden olmasın. Dönme abi dönme gelme. Kanka sen niye sinyal vere, vere gidiyorsun? arkamdaki adam sürekli sinyal yapa yapa geldi de dedim bir şey mi oldu? Neyse ki geldik. Bir fırına uğrayayım. Ekmek istedi. Altın. Gerekli materyaller. Bir şeyler. Ha, dönecekmiş dedim. Kavga mı edecekler? Şurayı döneyim. Burayı seviyorum. Sonra keseceğim. İnşallah araba gelmez. Korkutuyor burası beni. Denyon bazen şey olabiliyor. Tersten gelebiliyorlar. Şöyle dönüyorsun ya çiçek. Bak bak bak. Aha bak gördün mü? Tersten geliyor. Tamam yeterli. Yeterli. Seviyorum sizi. Söylemeyeceğim dedim ama Arkadaşıma dedim ki kanka dedim Videoyu beğenin like atın yorum atın falan diyeyim mi dedim De dedi Önemli dedi O yüzden abone olup Beğenin Beğen Oğlum bunlar bedava şeyler Abone olu tıklıyorsun o kadar Hayatında hiçbir şey değişmiyor Beğeniyorsun Hiçbir şey değişmiyor O zaman neden olmasın değil mi Haydi eyvallah